Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
De Cihan. Erangel'da Toki'deki lootları alıp win almaya çalışacağız.
evet, Erangel'daki Toki'deki lootları alıp win almaya çalışacağız abim dediği gibi. Bu arada abimin yanında şu Ömer Ata 1095 abim.
Arkadaşım koymuş ismini.
Gördüğünüz gibi maskeli halim. Hadi başlatalım.
Hazır ol.
<clears throat> Kostümüm nasıl arkadaşlar? Çok güzel bir kız kullanıyorum. Hayır, bir mermi tuşum burada. Ben bunu buraya alayım. Burada da harita var ama.
Neden?
Abi ortaya alsam şöyle.
Olur.
Böyle oynayacağım arkadaşlar maalesef ortada. Çünkü benim burada tuşum var. Ya bak şurada tuşum var. Burada haritam var. Burada ne var?
Dur bir.
Orada dürbün mü var? Ben böyle böyle sıkılıyorum. Neyse arkadaşlar böyle iyidir. Bakacağım ben şimdi.
Ben video çekmeyeceğim. Ve seni daha çok korumaya çalışacağım çünkü eğimin yok.
Video sahibi benim. Eğimin yok.
Kolay yok. Oğlum kimseyi vuramıyorum.
Ne oluyor lan?
Burası aşağı çöktü.
Ne oluyor oğlum? Bakayım. Ben bir ayarlara bakacağım.
Bak bak buraya direkt Tokyo'ya mı atlayalım?
Çok yaptı çok.
Tamam, direkt Tokyo'ya atlıyoruz.
Ben bir şimdi
Sen beni takip et ya, davet attım sana.
ayarla.
Kabul et davetimi.
Tamam ayarla. Kabul edemedim.
Uçakta gel, davet atacağım, kabul et.
Arkadaşlar parmağım gözüküyor. Özür dilerim çünkü ben böyle oynuyorum PUBG'yi. Başka şekilde oynayamıyorum. Sol elim. Ben 3 parmak oynuyorum arkadaşlar.
İki parmakla bak.
3 parmak da yani güzel ya. Ben çok seviyorum 3 parmak. Daha iyi oynuyorum. 4 parmak biraz zor yani. Dürbün falan kontrolleri. O zaman ben 3 parmak.
Tamam, takip ediyorum beni. Buradan School Tokyo'ya gidiyoruz. School Tokyo'daki Metan inşallah gizli odanın anahtarı çıkar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Dur dur. Arkadaşlar sadece benim bir tane yüzümü gösterdiğim video var. Hepsini sildim. O da hangisi biliyorsunuz arkadaşlar.
Metan School Tokyo'da olabilir.
O kuzenlerimin köpeği vardı. Ona bir şeyler olmuş, hastalanmış, ölmüş. O yüzden anı kalsın diye yüzümü gösterdiğim o şey var arkadaşlar. Boş yani.
Metan orada çok dolu olabilir.
Sıkıntı yok.
Ve bir şey diyeceğim.
Hem o zaten çok eski yüzüm. Ne diyeceğim?
Dua et inşallah gizli odanın anahtarı çıkar.
Amin.
Metan bak ben şu Tokyo'ya gidiyorum hemen. O Tokyo benim.
Yanındaki de benim. Sol taraftaki.
Güzel şey.
Yetiştirdim vallahi seni.
Adam var.
Nerede, arkada mı?
Yok şurada.
Ben niye görmedim?
Bak geliyor şu an. İş indi aşağı. Ben hemen silah bulup onu uzaktan uzaktan sıkacağım arkadaşlar. O bayağı uzaklaşıyor.
Toki'de bu arada silah bulmam biraz zor.
Biliyorum. Ya direkt şuradan gideyim işte.
Lazer devam. Yelek 1, çanta 2.
Oğlum şu kamera penceresini nasıl küçülteceğiz ya? Çok büyük ya. Mesela dürbünü açtım böyle bakmadım. Oğlum arbelet buldum ya. Tava.
Ben daha silah bulamadım yelek. Aha bisiklet buldum. Tabanca buldum. Ben şunu bir atayım ya hançeri. Çift MP'yi de almayacağım. Oo yapışkan bomba buldum.
Oğlum hiçbir silah yok lan.
O AKM buldum, AKM buldum. Tam bir şey olursa korurum seni. Oo.
Bak ben sana dedim orada bir adam var.
Onları boş. Oo gel, ben bir tane daha AKM buldum.
Tabanca buldum.
Gel bir tanesini sana vereyim. Ama 7.62 bul.
Abi Desert Eagle ne yapıyor?
Metan duydun mu beni?
Oğlum 3. seviye çanta buldum.
Yemin et, ben de seviye bir çanta.
Ah, noob. Oğlum uzay köprüsü buldum. Silahım yok.
Yemin et.
Sadece tabancam var.
Gel sana AKM atayım.
Yok. Ben buldum. Tam buldum. MK12. Bu taramaz değilmiş ya.
Atayım mı?
Ama mermisi var burada.
Gel, gel Uzi var.
Uzi mi? Gerek yok. Abi ben bu silah ne yapabilirim yani? Tövbe, bir şey diyeceğim de şimdi şey yeriz.
Bam.
Evet. Yok yok.
Mesut komiser tabancası. Uyarı yersin Metan.
Oğlum! Bütün her yerde sadece tabanca var.
Gel AKM var. AKM var gel. Adam.
Hani gördüm.
Çektim. Bak sadece Toki ha.
Aha önüme birisi atladı.
Ya oğlum iki tane adam vurdum. İkisi de Toki'nin dışında. Ama bir tane Toki'nin içinde bot vurdum.
Ya M4 buldum.
Bir tane Toki'nin içinde adam vurdum bu arada.
M4 buldum.
Aa ben de köprüsü buldum Metan.
Ben M4 buldum.
M7 buldum. Aldım vallahi M7'yi. Alacağım mı? Burada bizon var. Ya anası. Metan şu Toki'lerde buldum.
Ya abi.
Bak şurada iki adam var. Alabilir miyim adamları?
Abi bu silahlar çok kötü ya.
Önümde iki kişi var. Önümde iki kişi var.
Geleyim mi yardıma?
Gelebilirsin.
Boşver.
Ben Metan şu iki adamı tutuyorum. Sis attım buraya bir tane.
Oğlum bari ucu mucu çıksın ya.
Var dedim, almadım.
Abi katım bitti.
Oo tamam, güzel güzel güzel. Şu adamın lootunu da alırım. M249'da oğuk var. Alayım mı?
AC ne?
Uzay kaykan, uzay köprü var mı?
Var.
Adamlar araşa gittim.
Ya ha. Buraya girmişler.
Aldım bunu.
Lootları almışlar.
Metan bu adamın dışı ama bu adamın lootu dışarıda, tokilerin birazcık uzağında. Alayım mı almayayım mı?
Al.
UMP. İki tane UMP var.
Abi hiçbir şey yok.
Anneni babanı. Anneni babanı.
Abi hayır. Oh!
Ölme.
Öleceğim gibi duruyor.
Saklan o zaman. Ben biliyorum, gidiyorum kaykayıma. Geldi sen niye?
Gitti bir tane.
Kaç para var?
Hayır bayıldım bayıldım.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Adam gördüm.
Çabuk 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 çabuk. Geldi. İçeride kesecek beni kesecek beni. Çabuk çabuk. Ya. Gör beni. Ay çabuk gel. Gördü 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 gördü. Oğlum çabuk gel diyorum. Aç koş beni söz. Sonra Tokilere gideceğiz.
O iki kişi burada.
Arkadaşlar çalıştığımız şey sadece Toki lootuyla ve öldürdüğümüz adamlarla oyunu bitirmek.
Ben buraya bir tane uzay köprüsü kuruyorum. Ben buraya bir tane uzay köprüsü kuruyorum Metan. Sen gitme oraya. Burada dur.
Gitmiyorum.
AKM atayım mı?
Arkadaşlar burada lootlandığım için biraz şey olacak.
Tamam, buradaki lootları alacağım Metan.
Sayılım yani şey olacak biraz.
Buradaki lootları alacağım.
Hile gibi sayılacak ama şey olacak.
Herkes gidiyor. Buradaki lootları alacağım.
Burada kırıkları alıyorum.
Aha bak bak burada adam var. Adam lootu var, gel al.
Hı. Ne var ki?
Bilmiyorum, bakayım mı?
UMP ile doğdum.
Gel bak AKM var. AKM UMP var.
Tam UMP mermisi güzel.
Gel bak buraları da lootla. İnşallah bize şey verir Metan, sarı kutuyu.
İnşallah.
Oğlum bende dürbün yok. Aa bende iki kişilik bisiklet var Metan, bisiklet attım.
Ya oğlum ne güzel 3. seviye çantam vardı.
<laughs> Üçüncü seviye çantanı mı özlüyorsun gerçekten?
Evet abi.
Bir şey diyeyim bak şu bina dolu ha. Onlar bize rush gelir. O neli bu onlar.
Onu bunu bunu bunu.
Metan saklan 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 Metan saklan.
Gelsinler.
Sendeyim.
Ben de onlar zaman.
Het yedi biri.
Oo! Kestim. Arkadaşlar nasıl kestiğimi ben de bilmiyorum.
Aman aman onu bana sal. Al bak sen bunların üçünü alabilirsin.
Gitti gitti gitti. Arkadaşlar güzel oynuyorum değil mi?
O bundan 4x çıkmıyor. Sen 4x aldım ben.
Tamam. Oğlum ne gereksiz şeyler varsa hepsi bana geldi. Birisi mi geldi?
Yok yok bize sarı kutuyu verdi.
Hı. Sarı kutu mu?
Dedim ki dua et inşallah sarı kutu gelir dedim. Sarı kutu gelir.
Megatron falan geldi mi?
Yok ama yakınımızda biraz. Transformers var yakınımızda.
Oo.
Lan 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 al şunu.
Oha. 4.
MG'yi alayım mı?
İstiyorsan al vallahi bilmiyorum.
Ha ben MG'yi alıyorum. Avuk var, avuk alabilirsin.
Oğlum ben alayım la.
Gel al.
Benim hem AKM mermim de var.
Benim de var.
Bana ne?
Birazcık bir şeyler atalım. Sargı atalım.
Şu mermimi değiştirmeyi bekleyeceğim cidden, bekle. Şu mermileri de alacağım.
Bana avuk mermisi lazım. 16 tane var.
Şimdi gereksiz olanları bir atalım.
Tamam aldım. Avuk mermisi. Dur adamda vardı, adamda vardı tamam. Ben adamdakini alırım.
Birisi istiyor.
Tokilerden sıkıyor.
Oğlum yanlışlıkla bir şey var.
Tokilere gitmeyelim. Mete bak iyice lootlan. Şimdi bitecek bu arada. Daha hiç lootlanmayacağız ha.
Al.
Mermi mermi full al.
Oha.
Bir daha hiç lootlanmayacağız.
Yo.
Öyle.
Neden?
Hiç mi izlemedin video? Tamam ben hazırım.
Oğlum benim o zaman direkt şey mermisi biter ha.
Ne? MG?
Hı hı.
Al o zaman.
Oğlum yok ki.
Metan loot almaya çalış. Sarı kutu bizde zaten. Adamlar gelecek birazdan.
AKM mermi.
Transformers almamışlar herhalde. Transformers almaya gidelim mi? Biri bir şey mi indi?
Herhalde bilmiyorum.
Biri geldi. Biri var. Biri var dibimde.
Aha.
Aldım.
Onun uçuna bakayım ben bir Allah.
Bunlar 3 kişi oğlum.
Bir kişi mi? Dur geldim.
Çeksene killerimi.
Ha, oha ne oluyor? Aşağıya burada AUG var.
Öldüm Metehan burada bak beni çekecek. Hızlı.
Geldim.
Ha arkanda arkanda adam.
Lan! Arkamda mı? Bekle.
Geliyor bak buradan yandan geliyor. Geldi buradan.
Oğlum!
Vur Metehan, eğimin yok.
Lan!
Eğimin yok.
Hayır. Var.
Beni kurtar.
Tamam kurtaralım.
Eğimin yok Metehan. Transformers geliyor ya. Hızlı kur. Bize geliyor. Direkt evin içine gir.
Arkadaşlar küfür edebilir miyim?
Evin içine gir. Evin içine gir.
Oğlum tırlara bakmam lazım.
Evin içine gir. Yoksa öleceksin.
Koş.
Öleceğim Metehan burada. Evin içine gir.
Girin.
Merdivende dur. Gelirse adamı vuracağız.
Boş yere ben bir şurada atayım.
Ben burada duruyorum. Metehan camdan sana hasar geliyor bu arada.
Yani.
Adam geliyor. Ne hareket etme. Transformers alırsak harika olur. Ya adama göstermesene kendisi. Gel Transformers'ı vuralım.
Emin misin?
Buggy geldi bu arada.
Birisi geldi.
Oha çatımıza geliyor bu. Tokilere gidiyor. Sıktım het yedi het yedi. Oha Metehan alana bak. Gel aşağı kata in. Lootlan lootlan.
Açlıkları alıp buradan gitmemiz lazım. Burada araba var.
Biliyorum artık onlara bineceğiz yani. Adamın lootuna da bakayım.
Şuradaki adamın lootuna bak.
Metehan bana M4 mermisi lazım.
Adamlarda vardır. Aa gel bak burada var herhalde.
Aha dur buldum biraz.
Burada var.
Gel 4x var.
Bende var. Tamam.
Hazır mıyız artık gidelim.
Dur dur mermileri alacağım da oha çantam ne arada oldu.
Benim de doldu. Kaç para var?
Bilmiyorum.
Keskin nişancı çekebiliriz istiyorsan.
27.
M249'a geçiyorum ben. M200'e. M200'e geçeyim mi?
İstiyorsan.
Hiç bırakamam.
O benim çantama ne alıyorum da o kadar dolu. Şu tavaya at mesela.
Mesela gereksiz şeyleri at oldu. Mesela ben Molly'yi attım.
Tamam. Yeter. Abi.
Bak mermileri iyi topla ha.
Ya MG'yi şey yapamadım bir türlü ya. 300 yapamadım.
Biri geldi.
Biri mi geldi?
Vay anasını satayım ya. Her şeyi alıyorum.
Buggy.
Allah.
Gitti mi? Aldım ikisini de. No 1.
Tamam inşallah bunları.
Gerçek No 1 benim lan. No 1'i paramparçık ettim.
Oğlum yok. AKM mermisi orada var mı?
Araba.
Aç. Baktın.
Zaten ikinci araba geldi.
Baktığında var mıydı? Gördüm adamı. Öldü.
Tek mi?
Herhalde bilmiyorum ama canım bir.
Adam şey almaya gidelim mi?
AKM mermisi var mı?
Aha 4 buldum.
AKM mermisi var mı?
Bakayım. Yok. 3x var.
Abi ben
Ben çantamda bir sürü yer açtım.
aşağı buggy'e binek gidelim.
Bekle dur ben can basayım. Canını doldur bu arada. Fulle canını.
Full.
Değil.
Bu ne abi?
O full değil. Sen burada video çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum. 16. dakika oldu. Gel şu Toros'a binek.
Tamam hadi gidelim.
Megat'ta Optimus geliyor.
Şeye gidelim mi? Optimus'u. Hayır, Optimus gitti.
Optimus orada.
Değil. Optimus'u bitirdiler. Gidip şey canlandırabiliriz.
Tam canlandırak. Ya pusuyorlarsa?
Ölürüz işte, o yüzden alanın içine gideceğim. Bana işaret at.
Pusuyorlar. Evet, alanın içine git. Pusuyor olabilirler.
Burada bu kadar videomuz artık.
Evet arkadaşlar.
Bana işaret at, oraya gideyim.
Tamam. Şeye gidelim ya.
Hulusi'nin şu yapılarına girebiliriz.
Evet, Ruins'e gidelim.
Bekle dur, markete gidelim ilk.
Tamam, markete gidelim de ne olacak? Ben biraz AKM mermisi alırım.
Optimus yandı.
Kaç?
Kafama göre gidiyorum ben ha.
Dur bakayım market.
O Optimus'la o ikisi savaşacak.
Aç market. Pochinki de var bir tane.
Alan dışında mı?
Yok. Ama bomba ya onun adını unuttum. Rozhok'ta var bir tane.
Tam işaret at gidelim.
Attım. Sağa dön.
Tamam gidiyorum. Oha. Olduğumuz yere redstone attı lan.
Tamam, Pochinki'de yok.
Abo.
Rozhok'ta
Arabayı ne yaptım az önce gördün mü?
takla. Aman aman takla.
Arkadaşlar taklayı görmüşsünüzdür.
Ama takla. Lok lok lok. Ve lakla.
Ya sus ya.
Takla attım, sen şarkı söylüyorsun anasını satayım.
Geldik. Şurası olmalı. Ay.
Sen bana sal, ben Rozo'yu iyi biliyorum.
Bak şura şura.
Oraya gidiyorum.
Hı, tamam, işareti kaldırdım ben. Bura. Dur.
Alacağını al bak, M4'te çekebilirsin. Bende 58 para varmış.
Ben de 37 ya.
M24'e geçeyim mi? M24'e.
Bilmiyorum.
Şimdi bir tane 8.
Çekil AKM mermi mi? Ha, tamam.
Bir tane 8x alamıyorum ya.
Ya M24'e mi geçsem ya ben?
Ben M24'e geçeceğim de bana dürbün lazım.
Ben alabiliyorum bir tane 8x.
Bana bir tane 8x al. M24'ü ben alıyorum.
Hayır ama param bitiyor. M24'ü almam lazım sonra. Yok.
Pompalı olarak ne var burada? Pompalı yok mu burada?
Yok.
Ben son 2K'ya geçeyim diyecektim. DBS, MBS. Bekle dur, benim mermi almam lazım lan. Ben mermim yok benim.
Ne? Ben hatta bir tane daha şundan alayım.
Buradan iki tane enerji bıraktım.
Ya abi birazcık daha UMP mermisi alayım.
Kaç mermi var? O AKM mermileri benim ha.
Tamam almadım onları ben.
Orada fulle çantanı gidiyoruz dedi.
Tamam.
Oha alanı nereye vermiş?
Dedim.
Meta oha alanı nereye vermiş?
Tamam tamam hadi bas bas bas. Gideriz.
Ben alanı nereye vermiştim? Adam gideriz diyor ya.
Bakayım.
Sen bunu işaret at bir yere, Allah aşkına işaret at gideyim.
Oha. Şeye gider. Gatka.
Lan işaret at.
Şu evlere gidelim.
8 kilim var bu arada.
4 ki. Arkadaşlar eğer bu seriyi devam ettirmemizi istiyorsanız mesela Toki yerine sadece Ruins abi. İn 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 in.
Kaykaya bineceğiz devamında.
Evet abi.
Gel gel buraya.
Aman aman takla. Aman takla. Lok lok lok. Bekle.
Araç.
Arabaç. Geliyorum.
3 kişi 3 kişi bas.
U u u u u.
Gel.
Ah. Kaçıyorum. Hayır canım bir. Canım bir.
Gitti bir.
Aç ben kaçtım. Uzaktan uzaktan sıkacağım abi onları.
Oo. Bekle dur, bomba atıyorum.
Bayılttım. Çektim.
Benim yanım var.
Senin yanın mı var? Bekler canım bir benim.
Aldım.
Tamam gel gel gel.
Temiz. Gel. O gel 6x 6x var.
Yok. Nereye gideceğiz abi şimdi?
Bilmiyorum.
Aa, onların arabasına binek gidelim.
Tamam gel.
Ama doğru düzgün süreceksin veya ben süreceğim.
Ya ben.
Ölmüyor musun ya?
Çektim kendimi.
Aha. Tam boş ver, bin bin.
Ana ben niye loot yapıyorum lan?
Görüşürüz. Dağılık yapmak yok.
Sulu evlere girdim.
Benim işaretlediğim yere gel. Karşı köprüden geçsene.
Köprüden mi geçeyim?
Evet.
Sıkıştık ha. Sıkıştık. Sen kayıtla ilgili hiçbir şey konuşmuyorsun.
Ya oğlum. Diyecektim adamlar geldi. Bak şimdi. Dümdüz bas buradan.
Markete bineceğiz.
Arkadaşlar eğer böyle çok iyi, çok iyi veya böyle sadece ruins lootları falan yapmamızı istiyorsanız yaparız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Abi ne hala alışveriş yapıyorsun?
Hayır, marketten alışveriş yapabilirim.
Hala 31 param. Pardon. 8x mi aldın değil mi?
8x aldım evet.
Gel hadi.
Bu mermi bu arada ben bol aldım. Mermi bol aldım M4.
Abi çabuk gel. Alan geliyor.
Yemin et. Hadi gidelim.
Emin billahi. Bin bin bin.
Bin bin bin.
Bip bip.
Canımız gitmesin.
Dümdüz bas.
Metan bizi götürdüğün yere bakar mısın? Alan dışına gidiyoruz.
Ya bak dümdüz bas oradan döneceksin. Heh, dön buradan.
Lan önüm yol. Değil. Mal ya.
Hemen bak şuradan döneceksin.
Döneceğim tabii.
O yüzden böyle yaptım ben. Şimdi geçeceğiz ki alanı. Ya.
Can gitti işte.
Benim şeyim yok.
Markete gideceğiz.
Benim sargı bezim yok.
Aha drop al, drop al tamam mı?
Hayır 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 hayır.
Drop al.
Ya adam olabilir.
Drop al, drop al. Ne çıktı? Ne çıktı hızlı?
Ya FAMAS çıktı.
Bin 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 bin. Tamam. Alan içine gidiyoruz. Ya aga alan içinde şey var ya. Robot var. Allah.
Akbar.
Allah.
Akbar.
Araba araba.
Oh!
O 4 kişi.
Kaç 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 kaç.
Anneni babanı. Evlere gidiyorum, evlere gidiyorum.
Hayır girmeyek oğlum.
Evlere gireceğiz.
Ölürüz.
Evlere gireceğiz. Robot var çünkü.
Sıkıştırırlar ölürüz.
Sıkıştım kimi sıkıştım ölürüz.
Gel gel.
Pusak pusak pusak.
Anneni babanı bana şey lazım. Lazer. Aa, DBS buldum.
Bana medkit lazım.
Medkit mi?
Yok sargı bezi sargı. Var mı?
Al o zaman oğlum bana.
Nerede?
Ben 5 tane sargı
Adamlar geldi. Ben sadece sargı bezi soğuk.
alamıyorum.
Geldiler.
Merak ettim geri zekalı.
<clears throat>
Transformers var burada önümüzde.
Bakayım.
Aa baba şurada pusuyor.
Şerefsiz. Sıkma oğlum, adamlar gelecek.
Canını azaltıyorum onun.
Oğlum adamlar gelecek. Arkadaşlar sadece kesinlikle Tokyo soruyla kalıyoruz.
Zaten öyle yapıyoruz ya.
Bir şey geldi.
Uçak geldi mal.
Ha. Uçak.
Senin elinde Groza mı var?
Yo UMP.
M4 niye almıyorsun? Mal.
Bana ne? 10 çeksene.
Çık çık. Geç. Şunun canını azaltacağım. Böyle sıkarsak patlatırız bu arada.
Bunun
İn kesin içinde biri var.
canı gitmiyor ki.
Gidiyor.
Senin yüzünden 360 mermim kaldı.
Daha 517 mermi var.
Sargı bezi var.
Oha önümüze fişek açıldı.
Oğlum ben yanlışlıkla buradan muz aldım.
Al bir şey olmaz.
Boş ver. Bana bize bir şey yok. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Önümüze fişek indi bu arada.
Kafama gelen soruyu bana sorayım.
Kim alan bizde olur. O alanı onlara verdim. Metan bin.
Ay, ay, ay.
Araca bin.
Senden önce bindim abi işte, nereden gidiyorum? Optimus çarparak geliyoruz.
Metan evleri kapatacağız tamam mı?
Aa, dur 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 dur. Bak çatıda birisi var. İşaret atayım mı?
At.
Dur. Attım oralarda.
Gördüm adamı.
Sende M24 var.
Bin bin bin.
Vurursun.
Bin. Yanlardan yanlardan
Elime MG'yi alıyorum.
Alabilir. Yanlardan gideceğim. Annemi babamı.
Aş Bagini'yi öldürmeye çalışıyorum. Oo dur sayın can çok az.
Ne?
Optimus Prime.
İşte onu patlatalım dedik de. Sıksana ona.
Aa, drop. Ne?
Optimus Prime'ın oraya gidelim. Sıkalım.
Aa! Öleceğiz.
İki kişi kaldı çünkü geri zekalı.
İki kişi mi kaldı?
Ben bunu patlatırım.
Hayır patlatma, öldürürüz.
Uzaklaş biraz. Evet. Ben bunu etkinleştireyim, sen beni koru.
Koruyacağım. Neden? Öleceğim.
Gelsene sis at bana.
Öldüm abi.
Gel yanıma.
Tut beni abi, onu bırak, boş ver abi, gelecekler adamlar. Geldi. Çok iyisin, gel gel gel.
Can basmam lazım.
Canım bir, canım bir, canım.
Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. İşte abim çak.
Bir anda adam gelip abimi göreceğim ha.
Geldi.
Aa, elimde silah yok.
Burada, burada, burada yandı.
Ya hayır ya, canım birdi ya.
İkinci olduk, ikinci olduk.
Ya canım birdi ya.
Yine alıyorduk ya. İkinci olduk anasını satayım.
Orada sargı bezi falan sarsaymışım ki üstüne ölecekmiş ya.
Artı 32 aldım.
Artı 30 olsa. <laughs>
İkinci olduk ya. One man.
Arkadaşlar burada da
Bir maç daha çekelim. Bir maç daha çekelim.
bir maçta mı oğlum, çok uzun sürdü.
Livik atalım o zaman. Tamam.
Arkadaşlar burada da bitiyor. Çok iyiydi bence. Ya ikinci de olduk. Güzel kasıldı. Hadi arkadaşlar size de bay bay. İyi günler. İnşallah yaşarsınız be. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.